Herkese selam dostlarım, yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet, önemli saatlerdeyiz, önemli gündeyiz. Arkadaşlar bugün tüketici fiyat endeksi açıklanacak Amerika'nın. Şimdi bazı kardeşlerimiz diyor ki ya bizim Amerika ile ne alakamız var? Yani Amerika'daki açıklamalar niye bizi ilgilendiriyor? İlgilendiriyor arkadaşlar. Çünkü Amerika'dan yapılan bütün açıklamalar kripto para piyasasına yön veriyor. O yüzden önümüzdeki saatler çok çok önemli. Yaklaşık iki saat sonra, muhtemelen saat on altı sıralarında, yani iki saat kırk dakika sonra falan e, tüketici fiyat endeksi açıklanacak ve bunun neticesinde de e, kripto paralar kendine bir yön belirleyecek. Şimdi dostlar, tüketici fiyat endeksi muhtemelen beklentilerin altında gelecek. Yani e, endeks e, beklenti beklentinin altında gelerek faiz arttırımında bir yavaşlamaya gidilebilir diye düşünüyorum açıkçası. Videoda söylediklerim herhangi bir yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değildir. Ama Amerika'daki kanallara bakılırsa e, verilen ekonomistlerin e, ekonomistlerin verdiği e, tutarlı mesajlara bakılırsa e, endeks beklentinin altında kalacak gibi. Eğer ki beklentinin altında kalırsa kripto para piyasasına hareket gelir arkadaşlar. Şu anda zaten Bitcoin hareket gelmiş durumda. Son yarım saatte beş yüz dolarlık bir artış oldu. Güzel bir artış. Bu yaklaşık olarak yüzde üçü tetikler arkadaşlar. Yani yüzde iki buçuk. Lunc'ta herhangi bir hareket yok. Lunc'ta herhangi bir hareket olmaması dediğim gibi endeksin açıklanma haberiyle alakalı. Sakinlik şu an koruyor ama düşüş yok. Düşüş olmaması da iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda e, son yirmi dört saat neredeyse aynı şekilde duruyor. Eğer ki yine söylüyorum, tüketici fiyat endeksi e, beklentinin altında gelirse hem Lunc Coin'e hem de arkadaşlar kripto para piyasasına para girecektir. Şu anda kripto para piyasasının değeri sekiz yüz elli üç milyar dolara çıkmış vaziyette. Hafta sonu sekiz yüz kırk milyar dolardı. on üç milyar dolar piyasaya para girdi ve hacmi de görüyorsunuz arkadaşlar, yirmi beş milyar dolardan kırk milyar dolarlara çıktı. Hacimde de bir yükseliş var ve Lunc'un hacminde de yükseliş var. Hafta sonu arkadaşlar burası kırk, kırk ile altmış milyon dolar arasında dolaşıyordu. Şu anda doksan milyon dolara yaklaşmış durumda. Sıralamada kırk üçtük arkadaşlar. kırka yükseldi Lunc. Yani şu anda Lunc için her şey iyi gibi duruyor. Fırtına öncesi sessizlik olabilir. Videoda yine söylüyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Herhangi bir trade, yani alsat yapmanız için bilgi vermiyorum. Buradaki bilgileri doğru şekilde önünüze getirmeye çalışıyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar. Saat on altıda tüketici fiyat endeksi açıklanacak Amerika'nın. Bunun akabinde de e, kripto para piyasalarında çok yüksek bir E, ivme e, olabilir. Yani şu anda ben sabırsızlıkla bekliyorum. Eğer beklenti bir baz puan altında gelirse inanılmaz şekilde yükseliş olur gibime geliyor. Videoya devam edeceğim. Arkadaşlar kampanyanın son günleri, bu bir reklam değil. Sizin için kazanılmış bir hak ve faydalanın istiyorum. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızdayım. Elimden geldiğince zarar etmemeniz için çabalıyorum. Çok kısa tutacağım bunda. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir alsat işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak dostlarım. Daha açıklayıcı olayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kripto ya da nakit yatırıp, yani on dolar e, yüz seksen iki yüz lira arkadaşlar. on dolarlık alsat yaparsanız yüz dolar, yani iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. on dolara yüz dolar şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim kaçırmayın bakın. İnanılmaz bir kampanya sizin için dediğim gibi kazanılmış bir hak ve bundan faydalanın. Şu olay da muhteşem. Gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon kardeşlerim. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansındaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın kardeşlerim. Daha önceden eğer bir üyeliğiniz varsa, Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yine yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. yüz dolar iki bin liraya yakın. Ben başta uyarıyorum. Kampanya biterse faydalanamazsınız. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara yüz dolarlık bu iki bin liralık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz kardeşlerim. Şu ana kadar üç binden fazla kardeşim bu geri ödeme kuponundan faydalandı. Dediğim gibi ihtiyacınız varsa kardeşler değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Lunc Coin'in son haftalardaki manipülasyon ve speküle haberleri e, Lunc'u olumsuz şekilde etkilemedi açıkçası. Çünkü hem e, Sam Bankman-Fried yani F T X'in batan sahibi hem de arkadaşlar Do Kwon tarafından yapılan manipüle haberler hiçbir şekilde Lunc'u etkilemedi. Buradan sonra Lunc'u neden etkilemiyor onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar zaten Lunc'ta zararda olan milyonlarca insan var. Bu insanlar zaten çöküşe denk geldi ve ellerindeki coinlerden e, inanılmaz şekilde zarardalar. Haliyle bu adamlar zaten zarardayız, zaten olan oldu, satıp da ne olacak diye bir kafadalar ve çok güzel bir kafa bu. E, şu anda bekletiyorlar ellerindeki Lunc Coin'i. Yani Lunc Coin bir yere kadar düşüyor, ondan sonra düşmüyor. Ama yükselişin geldiği zaman şunu unutmayın. E, boğa sezonunu Lunc Coin getirecek diye düşünüyorum. Çünkü Lunc'a yapılan haksızlık hiçbir coin'e yapılmadı arkadaşlar. E, hiçbir şey yokken ortadan e, coin'i sıfırladılar. Ve milletin elindeki Luna'ları Lunc yapıp bir de kalkıp dalga geçer gibi Luna ikiyi çıkardılar. Gerçek Luna Lunc'tur dostlar. Luna ikiye e, yatırım yapan herkes Lunc'a ihanet eder. Bunu unutmayın. E, yatırım yapacaksanız bence Lunc'a yapın. Yani çünkü Luna ikiye yapacaksanız daha tehlikeli. Onu da sıfıra düşürüp e, çok tehlikeli işlere girebilirler. Baştan haber vereyim. Dostlarım, gün içerisinde gelen haberleri son dakika olarak sizlere aktaracağım. Sizler de lütfen benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Hoşçakalın.